<laughs> Bu ne oğlum?
Vur kanki vur vur vur. Ne kaldı? Bak bir tane daha var. 18 çalışacağım ben.
Oğlum
Sen neredesin? Yanımızda değilsin ki.
bowl'un ortasında Dark Dragon var oğlum.
Aga bak ben de hepiniz ölüsünüz ona göre.
Ben yarrağı yedim, nereye gideceğim? Asas.
Aha! <laughs> Şeyle vurdum lan. Price'ın şey skill'i yok mu?
Adamı 18 ile kesti amına.
Joker skill'i var ya <laughs> onu aldım.
Bak Magi oradan Nova atıyorsun. Allah belamı versin, alırım seni elime bak. Vallahi alacağım şimdi elime onu üst bak. Atayım mı la burada 500 tane adam var, şunların içine atayım mı onu alayım da. Gel la buraya amına kodumun ipnesi seni. Öldürdüm piçi ya. 4 NP. Boğul'la büyük boss var Boğul'la. Onu kesmemiz lazım. Nereye gidiyor la?
Torlu.
Amına kodum nereye gidiyor?
Map'ten yemiş amına koyayım.
<clears throat> Artı martı yok. Karslar yok. Vurun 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 vurun.
Çektim onları mikrofonu. Mageler geliyor bak, mageler geliyor.
Oğlum arada bir heal atın da kardeş.
Ha bizim magelermiş. Aga ben de ölüsünüz. Söyleyin bana, ben görmüyorum. Hepiniz ölüsünüz bende.
Bu niye öyle oluyor ya? Bunlar bizim mageymiş. Ölmedim la hiç.
Bak şu an Haydar'ın canı geldi bak ama mor.
Abi bir dakika. Yer var mı diyor. Canım inmiyor ki ya hareket etsin. Gel kardeş, sen bizi duyuyorsan niye ses etmiyorsun?
Aldım onu.
Nerede la mage partane? Ha mage anladım ya. Atla bas mı yaptıracak? SMQ'yu bir çekeyim dur amına koyayım. Gel buraya. SMQ gel buraya gel. Amına. Nasıl gitme lan gitmeyin oğlum. Hemen atlattırıyor piç.
Bak ya. Onu aldım da
Of bana vuruyor lan.
Tutuyorum seni.
Heyecan bitmiş, ondan öldüm ya.
Haydar sana CC atıyorum, geliyor mu? Hep mor kalıyorsun ya.
Çünkü sürekli DB yiyorum. Sen CC atıyorsun, evet geliyor.
Yok kanka yok.
Ama hep morsun ha. Hep morsun.
Bende de morsun sen. Aa öldüler.
Renkler de bukta ya.
Ben daha yeni geliyorum.
Oo bana tek attılar lan.
Lan var ya şunu bir alsak diyecektim alamadım. Şunların bir ataklarını kırayım.
User joined your channel.
Tohum attım.
Bu bire ışınlanınca nereye gidiyor lan? He. Hani Pride oğlum.
Burada random yok mu başka ya? Tamam kanka gidelim. Kaça geçeceğiz? Neresi burası kanka? Söyle bana. Heh. Bakalım. Ya bak Pride var burada, gel.
Oğlum bana kim vuruyor la?
Ya sen ne arıyorsun orada?
Ben Pride Mride kesmiyorum. Ben adam kesiyorum. Peter'i bir alayım şuradan. Gel la buraya. Gel buraya. <laughs>
Geliyorum.
Hakikat Pride mi kesiyorsunuz oğlum?
Evet. Senin bu PK aşkın ne ya?
Amına koyayım. Burada da Pride keseceksem sikerim öyle oyunu silerim amına koyayım.
Ne yapacağım burada başka?
Adam döverim abi ha.
Dev o zaman.
DB'li o DB'li.
Dev, tek, tek başına dev adam.
Gir gir gir. Gria'ya gir DB'li.
Ananı avradı, kaçın lan. Kaçın kaçın. TF seni siktim TF.
Sana geliyor.
Amına koyayım İpnesi seni.
DB'li.
Onu kaldırdım.
Attım DB.
Bir onu aldım şeye.
Ben aldım.
Şunu bir keseyim bir dakika. Ha.
Soldan mageler geldi, çektim. Ya bizdenmiş onlar ama.
Fedai'yi de kestim.
Ben hala karıştayım.
Oğlum yaşım sorgusuzu gördüm. Herife bir koydum.
<laughs> Haydar rengin hep mor ya.
Adam öldü amına. He?
Haydar rengin hep mor ya.
Nasıl birinci misin? Aha. Gel buraya.
ADB'li o.
Atakları çekili. Git aga ileriye.
Gelene indiriyorum yemin ederim bak.
Asas var içimizde. Şuradan bir açayım. İçimizdeymiş bak.
Aha, gel buraya gel. Yok yok geri meri çıkma da bir hel atın amına koy.
Aldım onu. Neyse ben elde kalıyorum kanka o zaman.
Aynen kanka, birimiz onda kalalım. Bir tur sen kal biraz.
Yok yok sen devam et kanka, ben ondayım.
Aldım adamı lan, şuna vurun lan. Kestik amına koy.
C aldım onu.
Oo, ben gidiyordum vallahi az daha.
Yok aldım onu lan. Nereye gidiyorum?
Çık çık buraya girme ya. Bunlar sikecek belamızı. Ön yer. Abo bunlar ne la? Karıştı ortalık. <laughs> Niye lan?
Biri atla kanka, boş ver. Bak burada şey var.
Atlayın bizim biri atlasanız abi. Bir bak sakin.
Çektim ataklarını.
<laughs> Adamların parti piç oldu kanki.
Torlu kafaları.
<laughs> Bırak bir aldım arada.
Kaldırdım oğlum. Hadi.
Ulan ya. Adamları nasıl düşüttürdüm lan. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan bu kuryanı oynamak. La yok asasları var ya biçiyor. Aa bak şunu alayım mı şuradan şimdi? Alamıyorum. Dönseydi. Skillim dönmedi.
Atakları çektim.
Bu Priest'ı yetişirsem ona ziktim onu.
Attım DB'sini.
Oğlum adamın götüne ok soktular. Yemin ediyorum 80 girdi gördüm ya.
Adamın kıçına girdi.
Buraya gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Kuryanın kürünü aldım ben.
Hiç ya. Teleport oldu, kili vermedi.
Ben tohum atıyorum kankacığım.
Niye?
Ya sarmıyor beni bunlar be.
Senin ne biçim bir Knight Online oynama zevkin var ya, ben anlamadım.
Ben çünkü kanka o evreleri aştım artık, anladın mı? Bu oyunun zevk değil para için oynandığını biliyorum, anladın mı?
Ne parası işte burada NP kasıyorsun.
Kanka işte diyorum ben o senin evreyi aştım gari, anladın mı? Artık yapabileceğimin sınırı yok yani. Yani bir yere kadar değil yani, anladın mı?
Tamam ağlamayın hadi. Ağlamayın hadi.
Ananı.
Gelir gelmez ayağını basar basmaz nasıl Nova attı ya? Var mı bir açıklaması olan? Yok. Demek ki oyunu tam öğrenememişsiniz abi.
Gelir gelmez Nova atamaz ya. Kaldırdılar orada da fark edemedik.
<laughs> Niye cevap vermiyorsun oğlum o zaman bir destekçi bulunca konuşuyor.
<laughs>
Abo. Çok kötü yerde kaldım lan.
Ama şey
<laughs> Ben çok kötü yerde kaldım. Hiç görmedim de o kadar kalabalık olduğunu ya. Tamam 2'ye geçelim o zaman.
oy, arkaya doğru açtım bak dağın tepenin altına doğru.
Taner sesin çok az Taner.
Niye az bilmiyorum ki aç sesi mi?
Bende mi kısık? Dur açayım bakayım.
Çok açma. 5-10 falan yap.
Sen biraz aç ya. Seninki kısık.
Nereden bilmiyorum ki onu ya ben bu TS'den hiç anlamıyorum yani.
Oğlum lan respawnlar nere burada? İlerisi mi?
Dur bakayım hangisi o? <clears throat>
Bunu bir alayım şuradan. Gel lan buraya piç. <laughs> Adamlar öldü bak onu alınca. Ya Allah'ım ya Allah.
Don't pack.
Başım var aslında kaldırabilirlerse.
Az bekle bakayım. Az bekle.
Aa, TS basacağım bir dakika.
Taner'i yediler.
Ya şey yok la TS'ye bakıyorum ya.
Sürüden ayrılma Taner.
Oğlum adamlar burada lan.
Haydar seni vurduğuna vuruyorum. Sendeyiz.
Neyse ya ben anlamadım bu TS'den.
Ya piç. Yemezler oğlum, yemezler ipne. BZ'de olur, burada olmaz. Aha.
Kaç oradan bir tur. Aldım onu da.
Amına koyduğumun seni ipne.
Kafan tor.
Aldım onu da. Devam et.
Kafan tor. Ürünü aldım.
Kürünü göremiyorum. Sürekli morsun çünkü.
Kanka bir de parti bağlı ya, anlamadım ben. Oo, kim vuruyor lan?
Dular da.
Ha, şunlar okçu, çekme yok ki. Amına koydum. Kim öldürdü? Piçlere bir bak, nereye tezgah kurmuşlar. Yukarıyı görmemiştim ben.
He?
Şura respawn şurayı tutsana ya. Zeskil yapalım şurada.
Kanka bir tane kırmam var. Bir tane attığım zaman biraz bekletiyor beni. Atamıyorum. Haberiniz olsun. Burada bir yer, burada bir yer respawn ama.
Bura bura.
Gel buraya amına kodumun egzalteti seni. Abo, abo geldiler.
Bir 10K attım ben.
Okçuların durduğu yeri gördün mü? Şimdi oraya taş maş koyar.
Tor açtım içine. Hadi lan ondan.
Vurmaz herhalde ya. Oo, bizi siktiler vallahi bu sefer. Bu sefer acımayacaklar.
Aldım on. Arkana savaştım. Oyna varıyor o DB'li o. Bak birledim varıyor DB'li Malis'te oyna onu.
Şimdi bir alayım şuradan da.
Ananı bir bırak kafa. Okçu üçlü beşli girdi bana piç. <laughs>
Amına koyduğum. Oğlum. Nasıl öldüm ya? Ora kaçtı la. Kimidi ora? He, randoma vuruyorum la ben. Ben ikiye atladım, oradakine vuruyorum.
Ben de ikideyim.
Alf Dragon'a vuruyorum şu an. Kanka çünkü galiba benden başka kimse vurmuyor.
Aldım on az geri gel.
Taner oyna sen, ben biraz tutacağım arkadan.
Yetmiyor ki.
Oğlum o kayanın arkasında ırk var, ırk.
Bir on daha aldım ben. Çık çık geri çık geri çık.
Oray bir
Magelerin kucağına düştük ya.
çok kötü yerde kaldım ya. O boss'tan göremedim mageleri ben. Tek yedim zaten.
Ya bu map'leri amına koyayım akşam açmak zorunda mı ya?
Akşam değil ki, sabahtan akşama kadar açıyor. Sadece akşam açsa.
Tam böyle hareketli saat amına koyayım. Allah Allah.
Ya ne la, hiçbir şey gelmedi. Tüh.
Geber. <laughs>
Bence kimse sevmiyordur ya. Tuttum seni.
Aldım bir on.
Kanka bir berserker basabilsen, basınca çar bir tık ayakta dursa var ya. 6.5K AP oluyor. Yemin <laughs> ediyorum kim varsa yok ederim. Ne geldi buraya? Ben vuruyorum ama.
Aldım bir on da.
Avradını ne koyuyor oğlum bunlar?
Oo mele yere vurdu. Anan. Lan şu mageler çok kötü işi bozuyor ya.
Deminki bizim yerimiz nereydi? Şu ileride miydi la?
Ananı vurun.
Beyler buradan uzaklaşın. Mage geliyor. Uzaklaş oradan, uzaklaş.
Ya çok kötü bir map ya. Oynayamıyorum ki. Açtım önüne tor.
Amına koyduğum.
DB'li o.
<laughs>
Haydar DB ince söyle göremiyoruz ha.
Öldürdüm kanka, bak buradayım. Adam milletin içinden aldım da öldürdüm de. Bu piçler.
Bak şu salak önden geliyor des ettirecek ha. Ettirdi. Tor açtım. Al ya. Bir tane yere vuruyor kalkan takıyor geziyorlar ya.
Hadi geldim PK atalım. <laughs> Neredesiniz kanki? Oğlum az önce balkondan dışarı bakıyorum. Sigara içiyordum. Fare elektrik kablolarından yürüdü yürüdü yürüdü. Birinin balkonundan içeri girdi lan. Koca fare.
<laughs> Salaklar yanlış kişiye de sattılar.
Kanka gördün mü yaptığımı?
<laughs> Yanlış yere test.
Malı bir de kestik amına koyayım. Gördün mü yaptığımı?
Gördüm.
Nereye geçtiniz kanki? Geleyim hemen.
2-2. Tor açtım önüne gir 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 oraya gir.
Adam
Ha, öldüler ama ona.
şansıma var ya, adam des at dedi herhalde. Adamı bir çektim, benim yanıma <laughs> des oldular abi.
İki kişi des oldu. Üç kişi de öbür tarafa vurdu.
Ne? <laughs> Lan oğlum ya.
Ha geliyorlar bak bak vuracaklar savaştım. Tor açtım oraya bak taşın altına da.
Nerede price'ları? Dur şu piç gel buraya. Yakalayamadım.
Oradan keser des ettirir gel geri.
Bol'da mısınız siz?
Ha şu. Amına koduğumu.
Kürünü.
Hel atacak bak.
Bol'da niye kimse yok lan?
İp ne?
Ananı beni tekleyecek şimdi.
Kaçın kaçın, ben öldüm.
Allah Allah.
İkiye atla kanka, ikiye atla. Tohum at, ikiye atla ya. Abo.
İkiye mi? Bire atlayayım bire.
Atlama ikiye.
Bir boş kanki, bire atla. Bak pirek var.
Ulan TS'yi de yeni bastıydım. Te Allah kahretmesin ya.
Hani lan nerede oynuyorsunuz? Hı.
Bak bak arkaya topladı. Bak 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 bak. Bak bak.
Bak burada action var.
Oğlum ben
Gel gel gel. Arya sinyalci. Caner var bunun ismi.
Amına
Evet.
amına koyayım. Hepiniz ölü gözüküyorsunuz. Nasıl 10K atacağız? Ha.
bende de hep Erdem mor. Hiç düzelmedi daha. Ölü gözüküyordu, mor gözüküyor şimdi.
Ya bura respawnmuş ya.
Oğlum adam bir tane Z'ye bastım, adam öldü. Ha, ikinciyi de öldürdük. Ben vurdukça da canım gidiyor. Nasıl oluyorsa.
Canın gider mi lan?
Gidiyor ya bu TS basılıyken ufak ufak gidiyor.
Zehirdendir.
Abi. Ne oldu? Atlasanız oğlum hadi. İçle. <laughs> Nasıl koyuyor var ya, çat çat.
Mehmet nerede? Ha, yok mu bugün?
Kimse ışınlanmıyor mu ya da respawn mı? Başka yere gitti.
La adam kaçtı oğlum.
Çeksene.
Yıl yıl oğlum.
Malisli Malisli kanka o.
Ananı elim.
Bir tane oğlum ne oldu mu?
Ne oldu lan?
<laughs> Ne olacak? Mage parti geldi amına.
<laughs>
Kanki bence ton at. Dinle beni. Aldım.
Aa
Ton at ton. Oyun gitti lan.
gitti herhalde. Yere atıyor abi.
Ton attım ben. Ton attım ben de. 2'ye ışınlandım.
Bir boş. Oğlum bu
2'ye atlamayın. 2 çok kalabalık.
bir boş bir. Bu Pride niye ölmüyor lan? Oyun attı. Allah belasını vermesin. Yere atıyor ya kanka. Aa şey çıkmış. Ok atla şuna, ok at sağında. Five Dragon.
Gidemiyorum ki, yaklaşıyorum. Hazır mısınız? Zınk zınk.
Attım kirlerini.
Vur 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 vur. Şu Price'da vur lan.
Atakları kırık.
Ya şu piçe vurun oğlum. Adam bizi kestirecek.
Aldım onu. Aldım teknine, öldün aga.
Öldüm ki.
Onum yok. Onum yok. Aldım bir toplu on.
Atamıyorum ki düşürdü. Aldım.
At on.
Yok yok, geri gel ya. Gelmezler onlar. Ya map çok kötü ya.
Ya niye bunu açıyor ki anlamıyorum.
Sen bir bu
CZ'de random atsın.
Mage nereden vurdu?
Aldım. Hepiniz gittiniz patates.
kanka sen bir sıkıldın gibi ya. Bırakacaksan söyle bak.
Ben ölmüşüm lan. Hala atak yapıyorum.
Birini alayım la, dur buraya la, öldürsünler. <laughs> Gel gel buraya gel. Nasıl ta oraya deskent oldu la? Adamı çektim. Bir de kırdım, <laughs> deskent oldu abi. Sesin geliyor la. <laughs> Yok la.
O değil de CZ'de bu kadar warrior yok ya. Bu ne amına, her taraf warrior.
Gidip de vuramıyorum ya. Şuna baksana, tepesinde kar zırhı var.
Ya komple warrior, arkasında okçu var. Hiçbir tane okçuya denk getiremiyoruz ki.
Dur şunu alacağım şimdi bu tarafa. Dur sen gel buraya.
Önüne savaştım. İçeriye vurdular bak sağ.
Abo sağ taraf.
Geliyorlar lan bana doğru.
Bu kim? Hiç. Ama 10K geldi, bir vuruşluk canı vardı ya. Öyle olunca deli oluyorum. Öldüreyim ondan sonra at kardeşim 10K'nı. <laughs> Niye la? Öyle diyorlar bizi de soğutacaklar oyundan. Apartmanda mı oturuyorsun? Kaçıncı kat?
Kimi? At kendini aşağı kardeş, herkes kurtulsun.
1100 vurdum lan adama.
Evet. Nereye gidiyor? Kaçtı.
Lan.
Sağımdan çöktüm.